Evet, şimdi evlendirme dairesine çağırdılar. Sabah erkenden bizi. Geldik yine, bakalım ne olacak. Abi ne durumdasın? Nasılsın? İyi misin?
Çok yorgunuz vallahi. Hayırlısı da şu iş bitse Türkiye'ye damlasaydık.
Yoruldun yani.
Aynen öyle öldük.
Prosedürleri, protokolleri bayağı bir yoruyor adamı, değil mi?
Bayağı ta uğraştırmaz olur mu? Öyle tek başına yapılacak bir iş değil bu.
Hayırlısı bakalım. Gel bir gidelim. Havva ne diyormuş? Akrabaların evine geldik. Öyle bir yer. Esselamu Aleyküm.
Waalaikumsalam. Yuk, sini.
Wah, nasib paling.
Burada kıyafet deneyeceğiz.
Rusak, Mbak.
Yengemin akrabasının evinde <laughs> kıyafet deniyoruz.
Hah?
Düğün kıyafeti abi.
Sing kamar kan jipuk. Eh.
Giy abi giy hadi.
Kali kliwir iku ya.
Nggih.
Kula wau manggi mriku mboten enten.
Hmm, nggih akeh berarti nganu.
Burada beyaz kıyafet de
Pendakan tiyang.
Eh,
giyeceksin.
Bu yeme, bu
nggih.
Takım elbise de getirdin.
yemedi ha.
Sesek.
Girmedi mi?
Bu yemedi.
Ah, enggak muat.
He.
Ya, ini
Kıç.
Ya tetep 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 ra
ini kan
Kıçıl.
Iya, apa kecil ini.
muat, tetep kecil, heeh.
Semua kecil.
Soalnya kan ukurannya orang sini kan.
Ganteng. Turki laki-laki ganteng.
<laughs>
Endonezya laki-laki.
yes, bisa. Pakai ini bisa ya.
Bekir maymuna döndük.
Ya bagus. He?
Hamam oğlanına dönecek biz, bu ne böyle bu?
Abi etek giyeceksin.
Turu iku ndure batin lanang nggo nggo
Kayseri'nin gülü olacaksın abi.
<laughs>
Geçen koçek, koçek diyordun bana.
Soalnya kan iki kan kan
E, camiye gittim etek giydim diye güldü.
Duydu, duydun mu onları?
Eee duydum.
nek nggo iki karo ngisor celana kan nggo ketu mbak nggo peci mbure.
Hmm.
Tapi nek nggo iki ya Allah
Malah.
Nasıl?
Abi Türk Türk'te kafa büyük olur derler ya, böyle de kafa da görmedik kardeşim, te-
iki wis gede no.
Ada kecil.
teker gibi. Şapka oturmuyor abim ya. <laughs>
Iya, Mbak iku, Mbak.
Aynı benim kafa gibi abi.
Nasıl oldu? Bize zor elbise bulurlar burada ya. Bu da dar da ne idare.
He.
O ne?
Coba yang
Onu tak diyor. Onu çıkar diyor.
nggak bisa ya.
Bu da ondan küçük herhalde.
Mbak ki berarti nggo putih tok iku.
Şu nasıl?
Aa iyi bu. Bagus ama.
Ah, itu.
Bagus.
Oh, yang ini.
Eh, terbalik terbalik itu. Yang itu di belakang.
Onu ters taktın diyor. Çevir abi.
Yang
Ah,
He, okey, bagus. Aman aman.
Tapi kecil lah, Mbak.
Yeter sen de kız, tamam.
ada, ada.
Nggak apa-apa.
Kipas ini ya, Mbak.
Ya anjen piye ya anjen rada ngasih iki mau cilik sing iki.
O küçük, o küçük, bu küçük deyip duruyor yengem. Hiçbir şey olmayacak o zaman.
Sing iki. Sing iki sing iki pas mau sing iki, Mbak.
Deneyek deneyek sıcakta.
Mata coba sing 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 iki.
Yeter yeter tamam, cukup cukup pas pas okey aman.
Enggak terlalu kecil yang itu.
Aman tidak ada masalah. Dua jam tiga jam nikah.
Mata sing iki kena sing iki, mata sing iki kena deh. Coba yang ini ya, coba yang ini.
Tekrar dene diyor onu diyor.
Yang ini, yang ini.
Arkaya şey yap diyor.
Nah, coba yang itu.
He.
Oh.
Olur aslında bu ya.
Mana?
Çöktür iyice. Kafan uzaylıya döndü abi ya.
Ya mending mending iku
He.
Oh, ora iku dengan anak sedeng.
Tapi kemana apa iku?
Iya, bagus.
Bagusan yang ini.
Da ma
Ini sama ini bagus ini ya.
Senin bagus. Ayah suka apa?
Hah?
Ayah suka?
Iya. Suka.
Siapa suka? Oo
Kalau
Bagus yang ini.
bunu.
saya suka ini.
Kayınbaban onu beğendi. Kafandakini beğendi.
Eh.
Tamam.
Ya, suka ini.
Boyun iki metre oldu abi lan.
Deveye döndük Bekir aynı.
Iki ora muat, ora muat.
Lah kok.
Okey okey.
Udah macam
Eh? Iya, Mbak.
Cilik lho.
Oldu oldu.
Bukan.
Okey okey pas pas. Aman. Ganteng.
Enam ini kok, Mbak.
Pantas yang mana? Pantas yang mana?
Ya bagus.
Ya pantesan pakai ini dong, Mbak.
Yang ini apa yang?
Hı, bu sefer oldu bak. Bu şekilde.
Hmm, jadi kan gini Mbak nanti.
Ya.
Nanti kan gini.
Ini di luar.
Ini di luar. Ini baru Mbak. Hmm.
Terima kasih. Ya bunu ye. Güzel.
Ne ki bu ya? Domates mi?
<laughs> Domates değil, meyve meyve.
Bu ne? Bu ne lan? Kabak gibi bu ne? Şöyle mi yiyeceğim?
Neydi ya bunun adı? Ee, unuttum bak bunun adını ya. Neyse yorumlarda belirtirsiniz. Nasıl tadı? Elma gibi değil mi?
Acura benziyor aynı.
<laughs> Efendim yemeğimizi yedik, şimdi yolumuza devam ediyoruz. Abi nereye geldik?
Vallahi Amazon ormanı mı ne? Şuraya bir bakın ya. Bekir, Bekir.
Bak orada şelale var, görüyor musun?
Uy.
Ne oldu?
Hani şelalenin? Aa, taş ora mı?
He.
Nerede?
Araba geçer mi buradan? Geçmez bak. Taşı atmışlar efendim buraya. Geçmesin araba diye. Biz geri geri döneceğiz abi.
Ta oraya kadar.
Hmm. Yalnız burası hep uçurum bak.
Buraya asfaltı nasıl atmışlar böyle ya?
El arabasıyla abi. Hadi bakalım gidelim.
Karadeniz, Karadeniz'in gözünü seveyim Karadeniz'in. Buralara, şunlara bak ya.
İnsan yok la.
İnsanın şey, hiçbir şey yok. Baksana ya, uçurum. O ne?
Bu ne la? Ne bileyim abi.
Ya,
Ne onu boş ver de arabayı nereden çevireceğiz biz ya?
dediğim gibi aşağı kadar geri geri gidecek.
Kanka bu bu yol tepeye kadar gidiyor bu.
Çalarlar mı?
He burada incin top oynuyor baksana, burada senden başka kimse yok.
Orada hani piknik yeri falan yok muymuş buranın acaba?
Yok abi, böyle ormanın ortasında bir şelale burası. Hani hiçbir şey yok kardeş. Bu dağın başına doğru gidiyor yol. Gel gidelim gel. Gel gel gidelim arabayla. <laughs> Arabayı bıraktık da geldik ya la. Onu boş ver, geri geri nasıl gidecek?
Gel, gel giderim diyordum. İneyim mi ben olmazsa gösterici yapayım.
<laughs> Sen ineceksin, geriden geriye bana yol göstereceksin.
Bak bu
Arkadan motor ne gelirse. O şey tapınak vardı ya.
tapınağa kadar şey yapsa onun kapısını da çevirin ya.
He he, hallederim.
Orada da bir şey içerisinde.
Aynen öyle abi.
Şunlar neymiş peki onlar? Çek.
Abi su kuyusu bunlar.
Yok yok şu ağaçta yetişenden diyorum sana kahve gibi.
He, kahve ağacı.
Ne ağacı?
Kahve.
Ben de kahve gibi diyeceğim.
He. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deriz. Aşağıya bakalım, uçurum bildiğin.
Sen ne diyorsun lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bak ya. <laughs> Sen arkaya geç düşmeden. Bağır. Aynayı açayım ben camları.
Sen klimanı kapat, şey, sen aynaları aç, şey camları.
Klimayı kapat. Tamam hallederim, hallederim abi. Tamam. Arabayı askıya aldık ya. Tamponu da vurduk. Burada aşağı uçurum. Geçmiş olsun. YouTuber saya.
Gini aja. Malah aku dikon ngene iki piye no, Mbak? Kok malah ngene, Mbak? Iki piye, Mbak?
Anjir wong nang ngene iki wong aturane wong. Ora denger bahasa nih arek wong.
Ore-ore.
Iya
Malah aku dikon nyekleni ngene eh lho YouTuber. Ini YouTuber saya.
Ma ma kamera kamera.
Kamera, Mbak.
Jangan lupa subscriber Bekir Önal YouTube channel ya. Saya YouTuber. Tamam seni. Öldük. Adamım ya.
Foto, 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 foto.
Hah. Herkese merhaba efendim. Yolumuza devam ediyoruz. Dünkü o aksiyon <laughs> macera dolu günden sonra bugün nasip olursa Salih abi yenge hanımla beraber, yenge hanımla arkadaşıyla beraber nereye gidiyoruz?
Denize gidiyoruz.
Ne, <laughs> okyanus abi gerine.
Okyanus, okyanus biz ne bileyim okyanus görmedik ki biz.
Abi zalımın kızı niye dediler diyor. Zalımın kızı kötü bir şey değil değil mi? Öyle demek.
Yok canım yok, o bilir.
Kayseri'de öyle diyorlar genelde.
Tabii tabii zalimin kızı diye bize eziyet çektirdiler de neyse şimdi biraz bugün rahatça bir gidip gezelim dedik.
He.
Arkadaş da uzaklardan gelmiş sağ olsun Bayan Rini.
Gezeceğiz inşallah.
Hadi bakalım gidip bir görelim nereleri göreceksek. Sizlere de oraları göstereceğiz. Efendim takipte kalmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Cansınız, başlıyoruz. Yollara bak, yemyeşil kral. Nasıl, beğendin mi Endonezya'nın doğasını?
Doğası, doğası çok güzel. Bir okyanusunu görelim bir tane de.
Hadi bakalım gidiyoruz, yollara doğru devam ediyoruz. Evet efendim, Pantai Kartini, sahil Kartini, e, yani Kaplumbağa sahilindeyiz. He?
Pantai Kartini Jawa Tengah.
Pantai Kartini Jawa Tengah, yani Java e, tarafındayız. Bu ne ya? Abi abi.
Ini ikan asin, ikan asin.
No no no. Balıklara bak hele.
Kurutulmuş balık değil mi?
Ee, Türkiye'de de var değil mi abi bunlar?
Bilmiyorum ki biz.
Tanpa duri, daging.
Yer mi bunlar abi?
<laughs> Yok, ne yiyeceğim?
Var orada kafasıyla kurutmuşlar. Gelelim.
Bu da yapıyor ya kurutulmuş balık.
Abo kokuya bak.
Buzlamadan kurutuyor herhalde bunlar. Baksana çürümüş ya. Aha bak şuna bak, çürümüş.
Çürümüş değil mi abi?
Çürümüş ha, şuna bak. Bak bak.
Gel gel.
Bunu bak.
Balik ikan. Asin. Ikan asin. Ikan asin.
Ee, abi.
Ağaca bak ya.
Korku filmlerindeki ağaçlara benzemiyor mu ya?
Ha, çek çek.
Çektim abi. Yılanı çıyanı eksik olmaz burada.
Ah, ngasih tunggu bentar. Tunggu Mas, tambah enam, tambah enam, tambah enam. Tambah enam Mas. Iya, ini baru jalan.
Tosbağaya bak, tosbağaya. Kocaman. Hayvanı. Nasıl yapmışlar? Nakış nakış döşemişler. Kocaman değil mi abi?
Devasa kocaman.
Ya. Gel kaplumbağanın kalbine girek. Ne var burada ya? Akvaryum var herhalde. Bir bakalım. Ne var burada ya? Ne yapmışlar ya? Abi.
Bildiğin tosbağanın içini şey yapmışlar değil mi?
Balıklara bak ya.
Akvaryum yapmışlar. Geliyorum. Akvaryum balıkları bunlar.
Yok bak ya, şunlara bak. Adam vuruyor.
He. Bunlar tehlikeli abi. Kap diye yutuyor adamı. Gel gel. Şu akvaryuma girelim gel.
Ha?
Gelin.
Buyur.
İyi gelmişiz abi buraya ya.
Ee.
Efendim dört kişi kaç para verdik? Hemen hemen seksen ribu verdik. O da iki yüz lira yapıyor. Köpek balığını gördün mü? <laughs> Abi abi köpek balıklarına bak. <laughs>
<laughs> Camın arkasından cesaretlice tutuyorum Bekir.
Ee, bu şey çok tehlikeli balık abi.
O neymiş öyle ya?
Anam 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 anam. Şunlara bak abi.
Pirana değil bunlar ya.
Neymiş abi? Yok pirana değil. Levrek levrek diyor.
Nasıl levrekmiş adamı yer.
<laughs> Buralarda da var gel. Yılan var diyor lan. Abi.
He. Yukarısı da var buranın ya. Var mı?
Bunlar yenir mi abi?
Allah. Yenir herhalde ya.
Gözleri bir hoş olmuş ama ya.
Çok büyümüş bu, neymiş böyle kefal gibi ya?
Yaşlandıkça ölüyorlar bunlar işte. Burada da bir kapı var.
Dostum dışarı çıkıyor herhalde bu.
Evet bak gelin çıkarsın. Kaplumbağanın tam kuyruğundayız. Abi. Bura kaplumbağanın tam kuyruğu.
Bu bayağı büyükmüş havuzlarmış ya.
Köpek balıkları da var. Acayip sıcak ya.
Çok sıcak yukarı çıktık.
Hmm. Gel gel abi gel.
Abi kaplumbağanın içinden çıktın, nasıldı?
Çok sıcak, çok sıcak, yandık. Acayip bir balıklar var biz ömrümüzde görmediğimiz.
İncik boncuklara baksana abi.
Çok güzel.
Değil mi? İstiridye mi bunlar, neydi?
Ee, ne diyorlar ona ya kapı?
Deniz kabuğu. Her yerde balık kurusu var abi ya. Onlar kokuyor. Burayı turistik bir bölge olarak yapmışlar, tasarlamışlar ama hiç ta bir tane bile turist yok bizden başka. E, bu hafta sonu olmasına rağmen, cumartesi olmasına rağmen maalesef. Abi şu kedilerin haline bak ya.
Kedi diyor, ben gidiyorum diyor.
Hani hiç yoğunluk yok, talep yok. Öyle.
Agak ke ujung sebelah kanan.
Ne?
Ne manisi lan? Para mı basıyor?
Al abi. Su dilencilere su. At.
Nereye mi?
At at at. Yeter yeter tamam.
Persiapan nol dua setelah nol satu nanti disusul lagi nol dua juga diberangkatkan K P U.
Sanki kırk yıllık denizci gibi tekneye biniyorsun. <laughs> Kayseri'de ne tekne bulacaksın la?
Vallahi bul bulmuşken bineceksin.
Eee? Normal. Yandık he?
Yandık, kavrulduk, deniz havası alak.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings.
Şunları görmüş olduğunuz onlar da şu görmüş olduklarınız balık için tutuluyor.
I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
Herhalde balık için abi bunlar. Balık balık.
Ya balıkçı şeyler işte he.
Şey değil. Petrol değil. Balık balık. Balıklar için yapılmış.
He he balık balık.
Adaya geldik böyle. Endonezya'nın on yedi bin beş yüz adasından bir tanesine geldik. Lan bu neydi böyle yavrum? Adaya giriyoruz. Adadan gemiyle geliyoruz. Tamam neyse de. Adaya giriş de paralı abi ya.
Olmaz öyle bir şey ya.
Haraç kesiyorlar bildiğin. Bu nedir ya?
Adada da hiçbir şey yok. Survivor adası resmen.
He, Survivor adası. Hiçbir şey yok dostlar. Ben anlamadım yani. Ya bir şey değil aslında da. Yani biraz garibime geldi abi ya. Türkiye'den yurt dışına çıkarken hani yurt dışı çıkış harç var ya.
Aynen onun gibi.
<laughs> Onun gibi bir şey oldu ya.
Adanın tarihi yazıyor şurada neyse.
İstanbul'dayız. Pulau Panjang. Adanın adı. Hiçbir şey yokmuş abi.
Hiçbir şey yok.
Aynen. Sorry my brother. Gelin abi bir kahve çek gelmişken. Bisiklet mi kiralasak abi?
Yok ya ne işin var ya.
Abi onu boş ver. Mezar bile var ya adada.
Allah Allah.
Ya.
Bu ne ağacıymış böyle ya sarmış bakalım.
Kayın ağacı olabilir mi?
Ne kayını ya kayın meyvesi burada. Demek su var demek ki. Yazıyor ağacın tarihçesi.
Soğuk. Dingin air ada mı? Hayır dingin. Ada ya.
Soğuk mu var diyorsun abi?
Hı hı.
Su al ya. Bak şey.
Al al.
Şu benim. O daha soğuk çünkü. Al abi. Normal.
Bu da bu istemiyor ya, tamam bu istemiyor, varmış.
Yeter mi? Tamam. Koy abi oraya o zaman. Hangisi soğuksaysa.
Tamam ha.
Bırakma bak.
Tiga.
Evet, tiga ayır.
Delapan belas.
He?
Delapan belas.
on sekiz.
on sekiz.
Pardon. Tamam. Okey. Pas ya. Gel abi gidelim. Şunu çek. Kokonat içecektik. Bak hele unuttuk. Esselamu aleyküm. Bu ne? Tempe.
Ada sembilan.
Bebong.
Bak, bak yağısı güzel abi.
Iya.
Bizim karnımız doymaz onlardan. Keşke doysa da. Bu nasıl içiliyormuş ya?
İnsan...
Kaç lira şundan bir içsek belki?
Kokonat mı?
He.
Açarız abi. Bak hele ne güzel olmuş buralar. Görüyor musun abi?
Hmm.
Kulübe kulübe yapmışlar. Yemek pişiriyorlar. Yağ sesleri.
Turki ada bala-bala, Bang.
Tidak.
Tidak.
Ada tidak banyak.
Tapi kita bikin sendiri ya.
Indonesia tujuh belas ribu ada ya.
Mas.
Nazar. Mistik. Nazar değdi abi yürüyüşüme. Vallahi düşüyorduk ya. Allah'ım ya Rabbim bizi koru. Evet, belki de ilk Türk biziz abi buraya gelen.
Aynen öyle.
Gelmişken ayağımızı suya soksak mıydı ya? He. Şöyle dışarıdan gösteriyorum ki daha iyi görün diye. Hani gittiğimiz, gezdiğimiz, gördüğümüz şeyleri siz de görün diye. Ormanda kaybolduk abi. Ne güzel le.
He.
Kayseri'de nerede bulacaksın da yeşilliği? Bari kedinin karnı dolu.
Kediye bak.
Kesin hamile abi. Kuyruğunu da koparmışlar.
Kuyruklu kedi görmedim ki zaten ben burada hiç.
Hep şeyler, fareler yiyor, ne yapsın? Maymun çokmuş ya, bakalım dur maymunlara.
Var mıymış?
Ee.
Garibanlar gibi oturduk ağaç dalına. Ciğeramız içiyor. Vallahi. Fakirin fakiriyik. Oturduk <laughs> ciğeramız içiyor.
Neşet Ertaş'ın bir sözü geldi aklıma.
He.
Fakirin fukaranın bir cigarası var diye.
He, ha, ciğera, ciğeramız içiyor öyle.
<laughs>
Kuru ağaç dalına oturduk. Okyanusun ortasında.
Otun çöpün içinde.
He, ot, çöp, her şey.
<laughs> Daha önce hiç böyle sık bir ormana geldin mi?
Yok.
Acayip bir sıcak var değil mi abi?
Çok sıcak, çok.
Aynen öyle.
Vallahi kavuruyor. Deniz iyiydi yine gelirken. Şimdi acayip kavuruyor.
Hmm. Birazdan döneriz hemen, tekrar gideriz abi.
Dönek dönek.
He.
Aman karaya adım atak.
<laughs> Hadi afiyet olsun abi.
Sağ olasın.
Çek bakayım suyunu çek.
Bu neymiş Bekir böyle lan bize?
Kokonat abi. Hindistan cevizi. Nasıl tadı? İlk defa içiyorsun değil mi?
İlk defa içiyorum tabii.
Nasıl bir şey abi tadı?
Kay- Kayseri'de İbrahim Tatlıses diyor ya. Urfa'da Urfa'da şey mi vardı, Oxford mu vardı biz mi okumadık diye. Kayseri'de Hindistan cevizi vardı biz mi içmedik?
Tadı nasıl tadı?
Hiç tadı yok, bu ne biçim bir şey, saman gibi ya.
<laughs> Al da al, al da al, al sana kokonat işte.
Sırf merak ettiğim için.
Tekrar döndük gidiyoruz. Bomboş bir adaydı ya. Düzgün bir şekilde değerlendirilmemiş.
Gönlün beni dağlar ısırgan gibi, sevgi beni yakar kor ateş gibi. Sonsuz bir ömür veremem ki sana. Aşkım benim canım, gitme kal burada. Sonsuz bir ömür veremem ki sana. Aşkım benim canım, gitme kal burada.